Börf Türkiye'den herkese merhabalar. Börfh el temizleme kremi. İş yerlerinde, evlerde, araçlarda, mesleki veya hobi amaçlı kullanılan tüm ağır yağ, zift, katran ve silikon, matbaa boyaları gibi mekanik ve ağır endüstriyel kirlilikleri etkin kullanma için tasarlanmış harika bir üründür. Bitkisel bakım yağları içerir. Çevre dostudur. Cildi derinlemesine temizlerken içerisindeki besleyici yağlar sayesinde ellerde uzun süreli bir koruma sağlar. Cildi koruyarak etkin temizlik sağlayan bir yağ ve su emülsiyonudur. Temizleme etkisini güçlendirirken yumuşak ve ovucu mineraller içerisinde bulundurmaktadır. Bu parçalanabilen ve doğada yok olan ovucular sayesinde lavabo giderleri asla tıkanma yapmaz. Silikon içermez, nötr pH'tır. Hoş bir koku bırakır. Etkili cilt temizliği için üç gram Börf yeterli olacaktır. Kullanma talimatına bakıldığında kirli elleri eller ıslatılmadan üç gram Börf el temizleyici kremi alınır. Kir, yağ ve boya çözülünceye kadar eller ovuşturulur. Son olarak eller temiz suyla durulanır ve Börf el temizleyici ile işlem bu kadar kolay. Şimdi hep birlikte Börf el temizleme kremi nasıl sonuçlar çıkartmış bir göz atalım. Börf'ü tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.